Petrol fiyatlarındaki düşüş pompaya indirim olarak yansıdı. Bu gece yarısından itibaren benzine yetmiş iki kuruş, motorine ise iki lira on bir kuruş indirim geldi. Büyük şehirlerde güncel akaryakıt fiyatları da belli oldu.
Uluslararası piyasalarda petrol fiyatları düşüşe geçti. Gerileme Türkiye'de akaryakıt fiyatlarına çifte indirim olarak yansıdı. Bu gece yarısından itibaren benzinin litre fiyatına yetmiş iki kuruş, motorinin litre fiyatına ise iki lira on bir kuruş indirim yapıldı. Yetkililer petrol fiyatlarındaki aşağı yönlü seyrin devam etmesinin beklendiğini, bunun da ilerleyen günlerde fiyatlamalara yansıyabileceğini belirtiyor. İndirimlerin ardından yeni fiyatlarsa şöyle. İstanbul'da benzinin litresi elli beş lira, Ankara'da elli beş lira seksen yedi kuruş, İzmir'de elli altı lira yirmi kuruş. Motorinde ise İstanbul'da litre fiyatı elli yedi lira yedi kuruş, Ankara'da elli sekiz lira on kuruş, İzmir'de elli sekiz lira kırk üç kuruş oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.